Yukarıdaki ifadeye aşağıdakilerin hangisiyle karşılık verilir? Ehlen ve sehlen kalıp ifade. Anlamı neydi? Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Ehlen ve sehlen. Buna karşılık verilecek cevabımız nedir arkadaşlar? Ehlen biktir. Cevabımız A şıkkı. Ma'asselame güle güle demek. Güle güle, ma'asselamet, selametle. Ene bi hayır şükran. Ene ben, bi hayır iyiyim, şükran teşekkür ederim. Bunu başa da getirebiliriz. Şükran teşekkür ederim. Ene bi hayır ben iyiyim. Hâzâ, hâzâ bu işaret ismidir. Ebi, eb kelimesini demiştik yukarıda. Ebun baba demektir. Şuradaki ye benim anlamını veren zamirdir. Ebi, ebun baba, ebi benim babam. Hâzâ bu ebi benim babamdır. Ama bu diyalogda vereceğimiz karşılık ehlen biktir. Cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki diyalogda boşluğu hangisiyle tamamlarız? İlellika demiş. İlellika görüşürüz, görüşmek üzere. Buna karşılık vereceğimiz cevap da arkadaşlar me'as selamedir. Yine burada A şıkkıdır. Sabahun nur, sabahul hayrın cevabıdır. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Sabahun nur. Fursaten saideten. Bu da arkadaşlar neyin cevabıdır? Teşerraftu bi marifetiken cevabıdır. Teşerraftu bi marifetik, seninle tanıştığıma memnun oldum. Fırsaten saideten, yani tanışmamız iyi bir fırsat oldu. Güzel bir fırsat anlamında ben de memnun oldum demek. Fırsaten saideten. Esselamu aleyküm, bu zaten selamlaşma ifadesinin ilk cümlesidir. Esselamu aleyküm. Buna karşılık ve aleyküm selam söyleriz hepinizin bildiği üzere. Son sorulara geçelim arkadaşlar. Son sorular. Evet, 16. soru. Men hazihi sorusuna verilebilecek en doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Durdurup cevabınızı verin arkadaşlar. Çözmeye çalışın. Men canlılar için kullandığımız kim diye sorduğumuz soru edatıdır. Kim? Hazihi de müennes için müennes bir şeyi işaret ederken, tabii ki burada canlı dediğine göre demek ki müennes bir canlıyı işaret ederken kullandığımız işaret isimdir. Men hazihi, bu kim? Burada neye bakacağız arkadaşlar? Bir kere bize men dediğine göre mutlaka işaret ettiği kişi canlıdır. Yani herhangi bir cansıza, yani kalemi göster bu kim diyemez, soramaz. Canlıdır. İkincisi hazihi dediğine göre mutlaka işaret ettiği kişi müennestir arkadaşlar. Müzekker olamaz. Müzekker olsaydı haza diye söylemesi gerekirdi. O zaman biz burada önce cansızları eleyeceğiz. Bakıyorum. Saburatun yazı tahtası demek.
Sabburetün yazı tahtası. Bunu eledik. Yine bakıyorum diğerleri canlı. Tamam. B şıkkı gitti. O zaman hazihi dediğine göre haza ile başlayanları eleyeceğiz. Burada haza dediği için Meryem müennestir ama buna haza ile cevap vermiş. Dolayısıyla burada yanlışlık yapmış. Haza ile cevap veremez. Hazihi ile sorduysa hazihi ile bize cevap vermesi lazım. Hazihi Meryem. Bunu da eledik. Yine haza tabip demiş. Hazihi ile sormuş. Yani müennesi sormuş. Haza ile cevap vermiş. Tabip de müzekker, erkek doktor. Bunu da eledik. D şıkkını da eledik arkadaşlar. Geriye kaldı C şıkkı. Hazihi bu kimdir? Ümmi, annemdir. Tabi ben bunu canlı yayında anlatacağım için bu şekilde yazdım. Siz tabi belki sonunda kapalı T arayıp yani üm kelimesinin anne olduğunu bilmezseniz, buradaki sabure kelimesinin cansız olduğunu bilmezseniz, burada zaten hazi ile başlamış, tamam, kapalı T de var, hazi müennes gösteriyor, o zaman B şıkkıdır diyebilirsiniz, yanılabilirsiniz. Ben bu hataya düşeceğinizi öngördüğüm için düşmeyin diye size önceden bildiriyorum arkadaşlar. Biz burada her ne kadar kapalı T olsa da canlı arayacağız. Men sorduğu için. Üm kelimesi annedir. Bunu da lütfen ezberleyelim. Anne kelimesi canlıdır ve mutlaka bayandır. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Hazihi ümmi. Burada haza da asla olamaz arkadaşlar. Hazi. Ama mesela hazihi olsaydı A şıkkında hazihi Meryem, bu Meryem'dir. O zaman cevabımız A şıkkı da olurdu. Peki 17. Mâzâ tufaddilu minel me'kulât? Mâzâ tufaddilu minel me'kulât sorusuna verilebilecek en doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Mâzâ ne, tufaddilu tercih edersin, ne istersin, ne alırsın, minel me'kulât. Me'kul ekele Arapçada yedi demek arkadaşlar. Ekele yedi. Me'kul yenilen şey demek. Me'kul yenilen şey. Me'kulat da bu kökten geliyor. Cem çoğulu yiyecekler. Yiyecek, me'kul yiyecek, me'kulat yiyecekler. Yiyeceklerden ne tercih edersiniz? Tabii biz Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman ne deriz? Yiyeceklerden ne alırsınız? Yiyecek olarak ne istersiniz? Şeklinde çeviririz.
Yani bize bir yiyecek sorduğuna göre biz buradan içecekleri eleyeceğiz. Ufaddilu bize tufaddilu şeklinde soruyor. Sen anlamında yani. Fiili müzari şekline geliyor. Sen ne alırsın? Ne istersin? Ben buna ben isterim, ben tercih ederim derken o fiili ufaddilu'ya çeviriyorum. Türkçe'de öyle değil mi? Ne alırsınız, siz alırsınız dediği zaman sen ona ben alırım dersin, değil mi? Ben işte şunu isterim. İsterim. Hani kelimenin fiilin sonunda işte m, n, s, siz geliyor ya. Oradan hangi şahsın çektiğini, söylediğini anlıyoruz. Arapçada da böyle. Buradaki T'yi elife dönüştürüyoruz. Buradaki T, ente'nin T'si gibi sen ne alırsın? Buradaki elif de ene'nin elifi gibi ben alırım. Ona hani hatırlatma bize olsun diye söylüyorum. Ufaddilu, ben tercih ederim. Bu kelimenin anlamı bu. Tercih ederim. Tabi biz Arapçasını bilmesek bile yiyecek ve içeceklere bakacağız. Evet. Şay, içecek, A şıkkını eledik. Asir, meyve suyu, B şıkkını eledik. Künafe, ismi üzerine künefe yani bir tatlı. Bunu da eledik. Tatlılardan ne alırsın? Yiyecek olarak dediğimiz zaman arkadaşlar yani akla yemek gelir yani. Yani yoksa bize şey sorardı. Tatlı olarak ne alırsınız? Lokantaya gittiğiniz zaman tatlı olarak ne alırsınız? Tatlı olarak bir şey ister misiniz diye sorar. El hasa, ufaddilul hasa, çorba isterim. Hasa çorba demek. Hasaul ades, mercimek çorbası. Hasaul ades. Hasa çorba demek. Cevabımız D şıkkı. 17. soru. Lev semaht, bakar mısınız? Affedersiniz. Uridu, istiyorum. Bakın ben istiyorum. İsteyen kişi kim? Ben. Dolayısıyla burada fiili elif ile getirmiş arkadaşlar. Uridu, ben istiyorum. Boşluk minel meşrubat. Meşrubat içecekler demek. İçeceklerden. Hani dedik ya şarap bu kökten geliyor. Şeribe içti bu kökten geliyor. Meşrubat, içeceklerden istiyorum. Burada da biz ne arayacağız? İçecek. Evet. İnep, üzüm bu bir meyvedir, içecek değildir. A şıkkını eledik. Kebap bu bir yiyecektir. C şıkkını eledik. Tuffah bu bir meyvedir. Elma, D şıkkını eledik. Ne istiyorum? Uridül ma'el madeni. Evet. Ne istiyorum? Ma su demek arkadaşlar. Madeni maden suyu. Maden suyu istiyorum. Yani soda. Uridül ma'el madeni. Maden suyu yani soda istiyorum. Evet, meşrubat ve mekulatı iyi bilmemiz gerekiyor. Cevabımız B şıkkı. Peki 18. soru.
18. soru. Salih, evet, Salih ve Büşra arasında geçen bir diyalog. Salih bir şey sormuş, soru işareti var. Büşra da buna cevap neam, evet. Ene, ben, bi hayır, iyiyim. Evet, ben iyiyim. Yukarıdaki diyaloğa göre Salih Büşra'ya hangi soruyu sormuştur? Şimdi eğer bize neam ile cevap veriyorsa veya la ile hayır, evet veya hayırla cevap soruyorsa mutlaka bize mısın, misin veya mımili soru sormuştur. Sen öğrenci misin? Evet, ben öğrenciyim. Hayır, ben öğretmenim. Hayır, ben öğrenci değilim. Neam, eğer bize direkt mesela ene bi hayır, ben iyiyim. O zaman bu sorunun cevabı keyfe haluk. Sen nasılsın? Keyfe haluk. O zaman evet demez ki. Nasılsın? İyiyim der. Ama mutlaka bize neyi sormuş? Sen iyi misin? Bir arkadaşınızı görüyorsunuz. Durumu böyle size biraz garip geliyor. İyi değil gibi görüyorsunuz. İyi misin diyorsun mesela. Hel ente bi hayır erkekse, bayansa hel ente bi hayır, sen iyi misin? Ya sadik, hel ente bi hayır? Ya racul, hel ente bi hayır? Ya eyyuhel benat, hel entunne bi hayır? Sizler iyi misiniz? Neam, evet. Ene ben, bi hayır. Neam, nahnu bi hayır şeklinde cevap veriyorsak, evet veya hayırlı başlıyorsak mutlaka bize mısın misinli sormuştur. Evet, C şıkkı keyfe haluk, nasılsın? Zaten bir kere arkadaşlar bu soru keyfe haluke de gelemez. Çünkü K erkeğe sorulur. Büşra bayan olduğu için keyfe haluki diye sorması lazım. C'yi buradan eledik. Keyfe haluhu, onun hali nasıl demek. Yani onun hali, o nasıl? Keyfe haluk, sen nasılsın? Keyfe haluhu, o nasıl? Buradaki hu zamiri de bir erkeğe ait zamirdir. Büşra da erkek olmadığı için bunu da eleriz. Buradaki hu arkadaşlar, yani diyelim ki siz bir arkadaşınıza bir başkasını soruyorsunuz. Ya Ahmet bugün nasıl? Onu iyi görmedim. Onun hali nasıl? Onun durumu nasıl? Yani bir başkasının hakkında başka bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Ama konuştuğunuz kişi hakkında değil. Başka birisi hakkında konuşuyorsunuz. Evet. Ben bunu öğrencilere derste anlatırken bana şöyle demiş. Ya hocam kısacası dedikodu yapıyoruz değil mi? Yani dedikodusunu yapıyor diye söylemişti. Tabii o manada değil. Ama hani iyiliğini düşünerek başka birisi hakkında sormuş, söylemiş, konuşmuş oluyorsunuz.
Evet. Hel ente bi hayr, hel enti bi hayr. Ente erkek için kullandığımız bir zamir, anlamı sen. Enti de bayan için kullandığımız bir zamir, yine anlamı sen ama burada tabii ki karşılıklı konuşacağız. Yani başkası hakkında işte ben sen diyemem, o derim. Ama karşılıklı konuştuğum kişiye de sen derim. Karşılıklı konuşup bizzat kendisine sorduğum kişi erkekse ona ente zamirini kullanacağım. Bayansa enti zamirini kullanacağım. Eve gittiniz, babanıza baba iyi misin diyeceksen ya ebi hel ente bi hayr, sen iyi misin? Annene diyeceksen ya ummi hel enti bi hayr. Kız kardeşine diyeceksen ya uhti hel enti bi hayr. O da Büşra bayan olduğu için de cevap vermiş. Naam, evet, ene bi hayr. Cevabımız A şıkkı olacak. Evet, 19 saatleri sorduk arkadaşlar. Aşağıda verilen saatle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Peki videoyu durdurup cevapladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Saat 3'ü gösteriyor. Tam saat. Es-sa'atu salisetu. Bize yanlışı soruyor. Salise 3 demek arkadaşlar. Saniye 2. Tabi bunlar ikinci, üçüncü, dördüncü anlamında saatler için sıra sayılarını kullanıyoruz diye söylemiştik. Ancak tabii ki saat ikinci, üçüncü demeyiz. Saat 2, saat 3 deriz. Salise 3, Es-sa'atu salise saat 3. Bu arkadaşlar doğru. Es-sa'atu saniye. Saniye 2 aşra. Es-sa'atu saniye aşra. Saat 12 saniyete aşrata ama 11 demiş. Demek ki bu yanlış. Cevabımız B şıkkı olacak. Es-sa'atu samine saat 8. Samine 8. Bu da doğru. Es-sa'atul aşira saat 10. Tabi burada sabahleyin 10'sa sabahen, akşam 10'sa mesaen, gece 12 ise leylen. Tabi burada arkadaşlar 11'i nasıl demesi lazım? Es-sa'atul hadiyete aşrate. Saat kelimesi müennes olduğu için sonuna kapalı T var görüyorsunuz. O yüzden hep sıra sayıları müennes olarak thalisete, thaminete, el-aşira, es-saniye şeklinde ne olarak geliyor? Müennes olarak geliyor arkadaşlar. Ancak burada saat saniye 2, aşra 10, 12. Halbuki 11'i gösteriyor. Es-sa'atul hadiyete aşrete olması lazım. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkı olacaktır. 20. soru. Aşağıdaki resim cümle eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır?
Evet. Emşi. Resim, cümle, eşleştirme. Resme bakacağız, cümleye bakacağız. Yanlış olanı bulacağız inşallah. Emşi, meşa yürüdü. Yemşi yürüyor. Emşi elif var. Ene emşi ben yürüyorum. Ene emşi. B ile anlamı, vasıta anlamı var. Buradaki B harfi cerdir. Ne ile? Bil kadem. Kadem arkadaşlar ayak demek arkadaşlar. Evet. Mukaddem diyoruz hani, mukaddem öne geçmek anlamında yani. Öne geç. Kadim. Eski. Öne geçilen şey neyle öne geçiyoruz? Ayaktan değil mi? Ayağımızı öne atarak gidiyoruz. Bil kadem. Ayak demişler o yüzden ona. Ayakla yürüyorum. Doğru. Evet. Elmesu. Dokunuyorum. Hani mesetmek diyoruz ya. Mesetmek. Elmesu. Dokunuyorum. Messe yemüssü. Evet. Burada el messe yemüssü. Burada tabi şey kökünü kullanmış. Messe yemüssü değil de lemise yelmesu fiilini kullanmış. Lemise yelmesu. Lemise dokundu. Yelmesu elmesu. Messe yemüssü. Bir de arkadaşlar messe fiili var. Messe hissetti, dokundu. Yemüssü, emüssü demek. Ehasse yuhissu, uhissu aynı kökten geliyor. Uhissu hissediyorum. Evet. Elmesu dokunuyorum. Bil yedi ne ile? Elimle. Yet el demek arkadaşlar. Bil ısbah parmağımla olurdu. Yet elimle dokunuyorum. Bu da doğru. Esma'u işitiyorum, dinliyorum. Bil üzünü kulağımla dinliyorum. Kulağımla işitiyorum. Bu da doğru. Era bil ayn gözümle görüyorum demek. Ayn göz demek. Era görüyorum. Bil ayn. Farkındaysanız bak hepsini yapan kim? Ben. Ene zamiri. Ene zamiri olduğu için fiiller hep elifle başlamış. Farkındaysanız. Era görüyorum bil ayn gözümle. Ama burada ne demiş arkadaşlar? Kolunu göstermiş. Kolla görünmeyeceği için demek ki B şıkkı yanlış olacak. Cevabımız B şıkkı.